Hepinize merhabalar, ben Falcı Isabella. Birazcık size tılsımları nasıl yorumlayabilirsiniz, nasıl daha iyi sonucu elde edebilirsiniz diye bunlardan bahsetmek istiyorum. Hemencecik başlıyorum videoya. Öyle bekletmeyi falan sevmeyen bir insanım ben. Gelelim tılsıması. Tılsıması aslında bizim için şu demek. İş, mal veya mülke sahip olacaksınız. Şanslı bir dönemdesiniz ama bunu değerlendirmeniz için elinizi birazcık çabuk tutmanız lazım. Yani bu şanslı döneminizde yapabileceğiniz en güzel şeyleri, kendiniz için olabilecek en güzel şeyleri değerlendirmeniz lazım olduğunu söyler. Yani belki bu aşk için de olabilir. Elinizi çabuk tutmanız lazım. Karşınızda çok güzel bir fırsat var ve bunu geri çevirmeyin gibi bir anlamda bize ifade ediyor olabilir. Gelelim tılsım ikilisine. Tılsım ikilisi gördüğünüz gibi arada kalmış bir kişiyi görüyorsunuz burada. Şuradan da güneş vuruyor, kartlar pek gözükmüyor ama arada kalmış gibi duran biri var. Ben bunu görünce direkt diyorum ki iki seçim arasında kalmışsınız veya kalmış bir kişiden bahseder. Tabii ki de genel olarak yorumu olarak şöyle söyleyebilirim. Yeni bir projeye başlama zorunluluğu var. Seyahat, iş, para, maddi anlamlarda bir şeyler yapma, eğlenme, eğlendirme gibi şeylerden bahsediyor. Ama bu kart benim için tamamen bir ikilemde kalınmış ve bu konuda ne yapılacağını bilmeyen bir kişi. Sağa mı gideyim, sola mı gideyim, benim için hangisi daha hayırlı olur gibi düşünen bir insan görüyorum ben burada. Yani tabii ki de bu kartın genel anlamında şunlar da var. İşte dost ziyaretleridir, bilmem nedir. Ama birazcık bana bu kart bu anlamı ifade etmiyor. Şöyle gelelim. Tılsım üçlüsü. Tılsım üçlüsü bizler için aslında kendine olan saygı, beraber bir işi başarabilen bir insandan bahseder. Yani ben bunu nasıl yorumluyorum? İş için baktığım zaman diyorum ki siz kendi işinize sahip değilsiniz. Beraber çalışma arkadaşlarınız var diyebiliyorum mesela bu kartı gördüğümde ve genelde de hep böyle çıkıyor. Ya da çok fazla sanatsal aktiviteyle uğraşan biri olabilir. Yani sanatsaldan kastım illa nasıl söyleyeyim, resim falan değil de hani daha çok mesela makyaj yapmak da bir sanattır. Onun dışında bu gibi aktiviteler mesela mimarlık bile olabilir. Hani bu tür işlerle uğraşan biri olabilir. Ama tabii ki de bu kartın genel anlamı da var. Şöyle söyleyeyim size. Ticari hayat için yatırımlar, işte hızlı büyüyecek bir girişim, ortaklık. Tabii ortaklıktan da bahseder benim için bu.
Ama daha çok ben size benim için bu kartların ne anlama geldiğini söylemek, anlatmak istiyorum. Çünkü bazıları gerçekten küçük kitapçıkta yazan anlamlarıyla bir olmuyor. Şöyle devam edelim. Tılsım dörtlüsü. Ben bu karta bakınca diyorum ki sizi kaybetmekten korkan biri var. Artık hani o kadar çok benimsemiş ki bırakmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ya da çok fazla maddiyatına düşkün biri derim. Ama gelelim genel anlamına. Birazcık para ve güç kazanmaya çalışan biri, cimri bir karakter, onun dışında bir hediye alınması, maddi hırslar. Yani bize bunlardan da tabii ki de bahseder. Gelelim Tılsım beşlisine. Tılsım beşlisi gördüğünüz gibi burada soğuk kar kış gününde yürüyen, umutsuz gözüken bir çift var. Birazcık da yoksul gözüküyorlar. Bu kart aslında kayıplar, yoksulluk, iflas olabilir, yalnızlık olabilir, bir yuvanın kaybı olabilir. Aşk anlamında ise aslında birazcık şudur. Karşı taraf sizin hissettiğiniz kadar size yoğun hissetmiyor. Ya da artık bu işi bırakın, bu işin sonu umutsuz, yani daha yapılabilecek hiçbir şey kalmamış diyebileceğim kartlardan bir tanesi. Gelelim şuralara karışmış olan tılsım altılısına. Tılsım altılısı da gördüğünüz gibi burada elinde terazi tutan bir kişi var ve herkese hak ettiğini vermeye çalışan bir adam var. Tılsım altılısı kartının anlamı da şudur: hak ettiğini alacaksın. Yukarıdan gelen bir yardım olabilir size. Sizden durumu katça iyi olan biri olabilir ya da belki de aile üyeleri. Nasıl anlatayım? Siz daha tecrübesizsinizdir ve anneniz olabilir, babanız olabilir, size bu konuda yardım edebilir. Birazcık daha yardımlar olabilir. Hediye almak olabilir. Sürprizler olabilir. Bize birazcık bunlardan bahseden bir kart olduğunu söyleyebilirim. Tılsım yedilisinde de görüyorsunuz burada aldığı verimden memnun olmayan bir kişi var. Yani birazcık daha tılsım yedilisi bizler için yenilgi, hayal kırıklığı, sanki böyle her şeyini yitirmiş bir birey var burada. Ama unutmasın ki iyi şans hala onunla. Hala iyi şans onu takip ediyor. Aslında her şeyini yitirmemiş ama çok umutsuz duran biri. Artık teslim olmuş. Yok ben artık kaderime razıyım. Bütün olumsuzluklar beni buluyor diyebilecek bile biri olduğunu söyleyebilirim. Gelelim tılsım sekizlisine. Tılsım sekizlisi de gördüğünüz gibi İşi için çok uğraşan, yaptığı şeyin arkasında duran, çok fazla emek sarf eden ve harcayan bir birey olduğunu görüyorsunuz. Bu benim için şudur, bu iş için çok fazla emek harcamışsınız, sarf etmişsiniz, bu işi layığıyla yapmışsınız ve artık sonuçlarını alacaksınız derim ben. Bu kartın genel anlamı da şudur, sizin için avantajlı değişimler olacak. Nasıl söyleyeyim, acemi şansınız birazcık var. Gelecekte olacak başarı için sürekli çaba harcayan biri, yani nasıl söyleyeyim, mesela gelecekte istediğiniz meslek için sürekli okuma, çabalama ve gelecekte bunun verimini kat ve kat alacağınızı bize simgeler. Tılsım dokuzlusu da gördüğünüz gibi burada gayet keyfine, rahatına düşkün biri var. Elinde kuş tutuyor. Altında bir sürü parası var. Arkada gördüğünüz gibi küçük küçük üzümleri bile açmış. Yani bu bizler için artık bir kazanç. Size gelebilecek bir miras, parasal olarak bir para kaynağı gelebilir. Onun dışında çok fazla rahata da alışma. Birazcık daha tedbirli olmalısın da diyor aslında bize bu. Yani lüks yaşam, keyifli dakikalar, parayı güzel harcama, lüks içinde yaşam gibi şeylerden de aslında bize bahsedebilir. Gelelim tılsım onlusuna. Ay kusura bakmayın, böyle çok hızlı konuştuğum için arada yorulabiliyorum. Tılsım onlusu da bizler için aslında içi ve dışı zengin bir bireyden bahseder. Şanslı biri, varlıklı biri ya da varlıklı halin verdiği güven duygusu. Hani bilirsin, bak benim daha fazla param var. Ben bu parayı harcayabilirim çünkü varlıklıyım. Hani böyle tam anlamıyla oturtmuş birinden bahseder. Ya da kuşaktan kuşağa aktarılmış bir gelenek olabilir, bir miras olabilir. Yani yine şöyle anlatmam gerekirse kısaca, tılsımlar bizler için daha çok maddi durumun güzelliği, maddi durumun güzelleşeceği veya kötüleşeceğine delalet eder. Ve ona göre mesela şu anda çok iyi bir dönemdesiniz. Bakın bu yatırımı yapabilirsiniz. Sizin için çok iyi, çok hayırlı olacak diyebilirsiniz mesela bu üç kart için. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hatırlatayım. Eğer ki videomu beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.